Evet, hayırlı uğurlu olması dileğiyle ya Allah bismillah.
Kahramanmaraş Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Kütüphanesiz Okul Kalmayacak projesi kapsamında Kahramanmaraş Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde yapılan kütüphanenin açılışı gerçekleştirildi. Programa Kahramanmaraş Valisi Ömer Faruk Coşkun, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Ahmet Özdemir, Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Sefer Aycan, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, 12 Şubat Belediye Başkanı Hanifi Mahçiçek, İl Milli Eğitim Müdürü Yusuf Kahraman, öğretmenler ve öğrenciler katılım sağladı.
Eğitim Müdürümüz, çok değerli hocalarımız ve geleceğimizin teminatı sevgili gençlerimiz, çocuklarımız. Öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. İnşallah açmış olduğumuz bu kütüphanenin de hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tabii ki her eğitim kurumumuzda kütüphane, sanat, kültür, spor bunları çok önemsiyoruz. Bugün Milli Eğitim Bakanlığımızın başlatmış olduğu Kütüphanesiz Okul Kalmayacak projesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bizler de yerel yönetimler olarak okullarımıza imkanlarımız ölçüsünde her alanda destek olmaya çalışıyoruz. Belediye olarak 25 kütüphanemiz var. Burada da 100 bin üzerinde kitaplar var. Bizim veya Milli Eğitimimizin veya başka kurumlarımızın bütün kütüphaneler o şehirde, o beldede yaşayan herkesin kütüphanesi olduğunu bilmemiz lazım.
Hayırlı olsun. Hakikaten fiziki imkanları göz kabartacak şıklıkta, güzellikte bir okul olmuş. Çağ atlamış diyelim. Tabii bütün siz şanslısınız öğrenciler olarak. Bütün okullarımızın da bu şekilde fiziki kapasitelerinin artması en büyük temennimiz. Tabii bunun hakkını vermek lazım. Burada okuyacak arkadaşlarımızın, sizden sonra okuyacak kardeşlerimizin bu okula hak ettiği değeri verip şehrimize, ülkemize hayırlı nesiller yetişmesine vesile olur inşallah.
Çok güzel, çok iyi bir tesiste öğrencilerimizin geleceğiyle ilgili atacağımız bir adım aslında bu. Niye öğrencilerimizin geleceğiyle ilgili bir adım? Çünkü bilgiye ulaşacaklar. Bilgiye ulaştıklarında ilimle buluşacaklar. İlimle buluştuklarında da bu ülkenin geleceğiyle ilgili hayallerini gerçekleştirmiş olacaklar. Bu donanıma sahip olacaklar. O yüzden çok kıymetli bir iş. Bizim için daha zordu bu. Çünkü biz bilgiye kolay ulaşamıyorduk.
Bu ülkeyi yönetenler, Cumhurbaşkanımız, Cumhur İttifakı, Milliyetçi Hareket Partisi Saygıdeğer Genel Başkanı, onlar çok zor şartlarda yetiştiler, çok zor şartlarda eğitim aldılar. O yüzden de bunun ne kadar kıymetli bir şey olduğunu, ne kadar kıymetli bir hizmet olduğunu da çok iyi biliyorlar aslında.
Hizmete sunduğumuz bu kütüphaneler inşallah öğrencilerimizin bilgiye ulaşmalarında daha kolay hale getirecek, kişisel gelişimlerini tamamlamasına imkan sağlayacak ve geleceğimizi inşa etme yolunda önemli bir adım olacak.
Açılışın ardından Kahramanmaraş Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürü Mehmet Kişifli Aksu Haber özel açıklamalarda bulundu.
Kahramanmaraş Anadolu İmam Hatip Lisesi Türkiye'de açılan ilk 7 İmam Hatip'ten bir tanesi olmakla birlikte bu sene 70. yılımızı kutluyoruz. Bu 70. yıl içerisinde yeni okulumuza taşınmanın da heyecanını taşıyoruz. Bu heyecan içerisinde bu sene yapılan İmam Hatipler arası mesleki yarışmalarda da 4 dalda okulumuz okul birincisi olmuştur. Okulumuzu bölgelerde temsil edecektir. Öğrencilerimize ve bu öğretmenlerimize teşekkür ediyorum.
Kahramanmaraş İl Milli Eğitim Müdürü Yusuf Kahraman açılışın ardından Aksu Haber'e konuştu.
Bakanlığımızın Kütüphanesiz Okul Kalmasın projesi kapsamında ilimiz genelindeki 1083 tane okulumuzdan 426 tane okulumuzun kütüphanesi ya iyileştirmeye muhtaçtı ya da hiç yoktu. Biz de bu kapsamda bakanlığımızın gönderdiği ödeneklerle 426 okulumuzun az bir kısmında iyileştirme, büyük bir kısmında sıfırdan kurmak suretiyle 426 tane kütüphanemizi yine meslek liselerimizden tefrişatını yapmak suretiyle kendi öz kaynaklarımızla kütüphanelerimizi kurduk ve bugün itibariyle bu 426 tane kütüphanemizi okullarımızda öğrencilerimiz hizmetine sunduk. Çok şükür. Alnımızın akıyla 2 ay gibi bir sürede bu süreci tamamladık. Destek veren ildeki destek hizmetleri müdür yardımcımız Akif Bey'e, ilçe milli eğitim müdürlerimize, bu tefrişatı yapan 7 tane mesleki ve teknik Anadolu Lisemizin kıymetli müdürlerine, öğretmenlerimize, alan şeflerimize gönülden teşekkür ediyorum.